Merhabalar, bugün sizlere e-ticaret sitelerinde ödeme entegrasyonlarından bahsedeceğim. E-ticaret sitelerimizdeki en karmaşık, en hassas entegrasyonumuz ödeme entegrasyonlarımızdır. Ödeme entegrasyonlarının diğer önemli bir tarafı ise müşterimizin alışveriş sürecini sepetten sipariş operasyonuna döndürmesidir. Ödeme entegrasyonları Hosted Payment System ve Service Payment System şeklinde ikiye ayrılır. Hosted Payment Sistemlerde siparişin ödemesi bizim sitemizde başlar. Fakat kredi kartı bilgileri, taksit seçenekleri, kayıtlı kart bilgileri gibi bilgiler Payment Provider tarafında, yani ödeme servisi sağlayıcısı tarafında tamamlanır. Bu sayede kendi sitemizde müşterinin kredi kartı bilgilerini almamış oluruz. Böyle düşündüğümüzde aslında güvenlik açısından Hosted Payment sistemler servis bazlı sistemlere göre çok daha güvenlidir. Hosted Payment sistemlerin geliştirmeleri çok daha kısa sürelidir. Çünkü ödeme ile ilgili hassas bilgilerin alımı kendi sitemizde değil başka bir site tarafından gerçekleştiği için bu karmaşadan kurtuluruz ve çok daha kısa sürede ödeme entegrasyonumuzu tamamlayabiliriz. Ancak müşteri deneyimi açısından incelediğimizde Hosted Payment sistemlerde müşteri sipariş tamamlamak için bizim sistemimizde başlıyor, başka bir siteye yönlendiriliyor. Bu algı olarak müşteriye siteden ayrılması, farklı bir tasarımın karşılaması gibi sonuçlar doğuruyor. Türkiye'de genellikle bu yöntem tercih edilmiyor. Daha çok service based ödeme sistemleri daha çok tercih ediliyor. Diğer bir ödeme yöntemi ise servis tabanlı ödeme sistemleridir. Servis tabanlı ödeme sistemlerinde müşteriden sipariş bilgilerinin yanı sıra ödeme ile ilgili, yani kredi kartı bilgileri, taksit seçenekleri, kayıtlı kartı varsa kayıtlı kart bilgilerini müşteriden alırız. Tüm bu bilgileri toplayıp arka tarafta ödeme sistemine göndeririz. Ödeme sistemi bize ödemenin sonucunu, hata varsa hatayı veya payment transaction'ları veya transaction numaralarını bize iletir. Sonucuna göre de biz müşteriye siparişiniz tamamlandı veya tamamlanmadı şeklinde uyarı çıkarırız. Bu sebeple geliştirme süresi hosted payment sistemlere göre bir miktar daha karmaşık ve daha uzundur. Türkiye'de ise daha çok service based ödeme sistemleri tercih edilir. Çünkü müşteriler genelde siteden ayrılmak istemezler. Ama ilginç bir detay vermek gerekirse yurt dışında hosted payment sistemlerle ödeme sayısı daha fazladır. Ödeme entegrasyonlarındaki diğer önemli konu ise testlerdir. Çünkü ödeme entegrasyonlarından alınan hatalar gerçekten çok can sıkıcıdır. Örneğin müşteriler siparişim oluşmadı fakat ödemem alındı veya iadem eksik oluştu gibi şikayetlerde bulunurlar. Diğer taraftan ödeme entegrasyonları için penetrasyon testleri çok önemlidir. Güvenlik açıklarından faydalanmayı bilen kullanıcılar sitenizdeki bu açıkları tespit edip değerinin çok altında alışveriş yapabilmektedirler. Yani geçmişte biz bir liraya iPhone satıldığını bile gördük. Bu yüzden penetrasyon testleri ödeme entegrasyonları için çok önemlidir. Biz Haratres olarak birçok e-ticaret sitesinde çok kez ve çok çeşitli ödeme entegrasyonları gerçekleştirdik. Bilgi birikimimizle müşterilerimizi P S P'ler, yani Payment Service Provider'lar ve banka altyapılarıyla ilgili bilgilendirip yönlendiriyoruz. İleriki videolarımızda bu konuları daha derinlemesine inceleyeceğiz. Eğer sizlerin de merak ettiğiniz konular varsa yorumlarda bizlere doğrudan yazabilirsiniz. Teşekkürler.